Berat bak sana ne getirdim.
Oktay amca ne zahmet ettiniz. Ayakkabı bu.
Ne bekliyordun?
Para.
Güzelmiş.
Teşekkürler.
Nereden aldın?
Neyi?
Lenslerini.
Lens değil ki onlar.
Lenstir onlar.
Değil.
Ya çıkar onları!
Nerede kaldı oğlum bu bale ya?
Ne bakıyorsun insene?
Benimkisi mesaj atmış yine.
Aa ne demiş?
Şifremi sorun olursa vermeyecekmişim kimseye.
İyi de kızım o polis.
Saçmama galerici.
We are eating Turkey now.
Türkiye dedi lan. O hindi demek.
Hindi dedi lan.
Oh oh Türkiye'm.
Vizeleri leş gibi geçen Ömer o gece finallerden geçemeyeceğini anlamıştı. Ve bir usulca fısıldadı.
Bana bırak.
En çift bir sayı olmak üzere ne yapacağız?
Tek alacağım.
Ama çift.
Ama çift olmak üzere. Daha çift olmaz.
Oğlum bak bu kız güzelmiş. Buna mesaj at döner belki.
Abi benim yazım kötü, sen yaz ya.
Tut şunu. Siktir git evden.
Bir kıvılcım yeter ben hazırım bak. Aç bir coca
Hayatım siz kaç kardeştiniz ya?
Yedi abim.
Artık sekiz abin var. Bir isteğin arzun olur. Telefonla abin diye kaydet beni.
Berkan çabuk gel. Televizyon tuşuna bir basıver oğlum.
Bu şarkımı Starbucks için yazdım. Pahalıdır. Teşekkürler.
Sen niye takmıyorsun beni?
Baba çorap giyen abi mi olur ya?
Oğlum insanları neden bu kadar korkutuyorsun?
Ekmek parası var abi.
İyi geceler.
Baban arıyor Engin.
Bu kulağıma dayı kulağıma.
Olur dayı.
Lan sapık mısın manyak mısın?
Sorun nedir heyecan? Derdim çoktur Bremen.
Gel ben.
Çoraplarım pazardan, Allah korusun nazardan.
Abi herifle göz göze geldik. Nasıl korktum ama. Tam şurada karşıdan karşıya geç. Oğlum sen beni dinlemiyor musun ya?
Sonun geldi.
Çok oldu mu başlayalım?
Gel gel yeni başladı.
Ne oldu oğlum? Kim dövdü seni?
Dayak yemeyi severim.
Abi bak. Aa bak bak bak.
Sana temiz çamaşırla sigara getirdim. Herkesin çok selamı var. Sensiz olmuyor.
Sen hayırdır lan bu saatte burada ha? Hayırdır lan? Ha?
Self servis diyorum. Yine müşteri her şeyi benden istiyor.
Alttan alın abi. Takmayın böyle şeylere. Ama onların bak yollarını sikerim bak. Oraya self servis yazdık.
Her işi ben yapıyorum ya ben yapıyorum.
Bir saat oldu. Kendisi konuştu. Kendisi dinledi. Kendisi cevapladı.
İki Big Mac menü alalım. Ama fişi de unutmayın. Fişi de alalım.
Hayatım ne yapacağım fişi?
Bir gün benden ayrılırsan bunların hepsini alacağım senden.
Demek sana aldığım on milyon dolarlık arabayla kaza yaptın ha? Pff, rezil herif. Derhal tatile çıkıyorsun, uçağını hazırlatıyor.
Ben düğünlerde seyrek altın takarım. Yok çeyrek değil, seyrek. Her düğünde değil, ara sıra takarım yani. Genelde para olmuyor. O yüzden.
Çabuk öndeki arabayı tamir et. Ne? Tamir mi? Tamir pezevenk, bana çarptın az önce. İn aşağı.
Recep sen sürpriz yapmayı sever misin?
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım.
Sürpriz yaparım diyor ya.
İşe gitmek için erken kalkmışsın. Yine berbat bir gündü ama bir dakika. Bugün günlerden pazar.
Kanka şu soruyu çözsene. Kanka bana trigonometri hariç her şeyi sor. Şunu çöz. Ya türevde sorma da. Bu limit de bilmiyorum.
Öndeki aracı takip et.
Abi Ferrari o.
He benim arabam.
Duruyor ama abi.
Gitse yetişeceğim mi sanki?
Seçim otobüsleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Her seçim otobüsü gördüğüm zaman fikrim değişiyor. Aklım nasıl çeliyor anlatamam ya.
Hop hop hop.
Ne yaptın lan?
Kanki yok mu beraber resminiz falan bir göz... E, çıplaksınız Mustafa burada. Kanki ayıp. Oo.
Görüşürüz.
Abi sen ne tarafa gidiyorsun?
Şöyle.
Beni de atsana abi.
Şu taraftan dolaşacağım.
Sakallar gitmiş Mertkan.
Abi sakallar önemli değil de içinde numaralar vardı ya.
Su doğanın varlığıdır. Su bir yaratılıştır. Rakı yoksa suyu ne yapayım ben amına koyayım?
It's okay, I'm good.
Annem bana selfie çubuğu almış.
Sınav bitti. Kağıtları getirin.
Kızım bekarlık sultanlık ya. Evlenince ne olacak ya? Mele gibi adamın arkasını toplayacaksın. Canım benim canım.
Two, three, four, six, seven.
Muhammed Ali gel. Git o odaya bak bakayım orada mıyım ben?
Şu eti pufun ambalajını açmak için çilingir çağırdık, yine açamadık amına. Aç.